Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Diğer dizimizin konusu ne olsun yorumlara belirtin. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde okula yeni başlayan bir kız varmış. Bu kızın adı Beril'miş. Beril okula gitmeyi çok seviyormuş. Ama havalar soğuduğunda okuldaki arkadaşlarından ona da hastalık bulaşmış ve grip olmuş. Burnu akıyor, gözleri sulanıyor ve boğazları acıyormuş. Annesi onun birkaç gün okula gitmemesi gerektiğini söylemiş ve iyileşmesi için evde doğal yöntemler kullanmaya başlamış. Sabah kızı için güzel bir kahvaltı hazırlamış ve kahvaltı tabağının yanına bir bardak ıhlamur çayı koymuş. Beril kahvaltısını yapmış ama ıhlamur çayını içmek istememiş. Annesi Beril'in yanına gelmiş ve çayını neden içmedin kızım, diye sormuş. Beril, ıhlamuru sevmiyorum anneciğim, o yüzden içmek istemiyorum, demiş. Annesi ne kadar dil dökse de Beril'e çayını içirememiş. Annesi kahvaltısını toplamış ve Beril'i dinlenmesi için odasına göndermiş. Bu sefer de ona güzel bir meyve tabağı hazırlamış. Tabakta kivi, mandalina, muz ve portakal varmış. Beril sadece muzları yemiş ve uykuya dalmış. Küçük kız uyandığında annesi ona yaptığı tarhana çorbasını getirmiş ama Beril çorbadan sadece birkaç kaşık içmiş ve daha fazla istememiş. Annesi Beril'e, kızım iyileşmen için sana getirdiğim her şeyden yemen lazım. Yoksa hastalığın uzun sürer ve iyileşemezsin, demiş. Beril annesinin dedikleri için kafasını sallamış ama annesinin dediği yiyecekleri yememekte ısrarcıymış. Annesi küçük kızı odasında bırakmış ve salona geri dönmüş. Bir süre sonra Beril susamış ve su almak için mutfağa gitmiş. Mutfağa gittiğinde pişt, küçük kız diye bir seslenme duymuş. Bu sesin nereden geldiğini anlamayan Beril etrafına bakınmaya başlamış. Tezgahın üstündeyim, ben sabah içmeyi reddettiğin ıhlamur çayınım, demiş. Beril duyduklarına inanamamış ve tezgaha eğilmiş. Gerçekten de konuşan ıhlamurlarmış. Beril, siz nasıl konuşursunuz? Bu imkansız, demiş. Ihlamur, sana göre imkansız. Beni içmek istemeyen bir çocuk gördüğümde kendimi tutamıyorum ve konuşmaya başlıyorum, demiş.
Kivi tabaktan seslenmiş, hay çok yaşa ıhlamur kardeş. Ben de aynı senin gibiyim. Bir çocuk beni nasıl yemez, diye söz girmiş. Mandalina, bu çocuklar zararlı yiyecekleri severek yiyorlar ama iş yararlı yiyecekleri yemeye geldiğinde ağızlarına sürmüyorlar, demiş. Ihlamur, doğru söylüyorsunuz arkadaşlar, demiş. Beril, kısa sürede iyileşmek istemez misin, diye sormuş Ihlamur. Beril, isterim tabii ki de. Hasta olmayı hiç sevmiyorum, demiş. Portakal, o zaman güzel kız annenin senin için getirdiği sağlıklı, vitamin dolu yiyecekleri yemen lazım, demiş. Ihlamur, her şeyin başı sağlık küçük kız. Şimdi bizlere burun kıvırıyorsun ama bizlerin ne kadar vitamin dolu olduğunu bilmiyorsun. İstersen bu hastalığında bizlerle birlikte iyileş ve sen de farkımızı gör, demiş. Beril şaşkınlık içindeymiş. Ihlamur'un, portakalın, mandalinanın, kivinin bu kadar sağlıklı olduğunu bilmiyormuş. Onları üzdüğü için de çok üzgünmüş. Sizlerden özür dilerim. Sizi kırmayacağım ve hepinizin tadına bakacağım, söz veriyorum. Şimdi odama gidip dinlenmem lazım, birazdan annemden sizleri getirmesini isteyeceğim. Odamda görüşürüz, demiş ve koşarak odasına gitmiş. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dizimiz sekiz sezondan oluşuyor. Abone olmayı unutmayın. Bir gün ormanlar kralı aslan hastalanmış. Bütün hayvanlar birer birer gelip arslanın hatırını sormuşlar. Kurt bu fırsatı kaçırır mı? Hemen aslanın yanına koşup tilkiyi kötülemeye başlamış, sen hepimizin kralısın. Oysa tilkinin sana saygısı bile yok. Gelip hatırını bile sormadı. Bu sırada tilki de kapıdan kurdun dediklerini işitmiş. Aslan tilkiyi görünce çok kızmış. Öyle bir kükremiş ki yer gök titremiş. Ama kurnaz tilki hemen aslana dil dökmeye başlamış. Sevgili kralım. Hepsi sana hatır sormaya gelmiş ama bir tanesi de seni iyileştirmeye çalışmış mı? Ben gelmedim. Çünkü kapı kapı dolaşıp derdine çare arıyordum.
Bunu duyan aslanın gözleri parlamış. Peki çare buldun mu? Diye sormuş. Kurnaz tilki gülmüş. Çare bir kurdu diri diri yüzüp postuna bürünmekmiş. Doktor öyle söylüyor. Köyün birinde bir yaşlı adam varmış. Çok fakirmiş. Ama kral bile onu kıskanırmış. Öyle dillere destan bir beyaz atı varmış ki. Kral at için ihtiyara neredeyse hazinesinin tamamını teklif etmiş ama adam satmaya yanaşmamış. Bu at, sadece bir at değil benim için. Bir dost. İnsan dostunu hiç satar mı, dermiş hep. Bir sabah kalkmışlar ki, at yok. Köylü ihtiyarın başına toplanıp, seni ihtiyar bunak. Bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları belliydi. Krala satsaydın, ömrünün sonuna kadar beyler gibi yaşardın. Şimdi ne paran var, ne de atın demişler. İhtiyar, karar vermek için acele etmeyin. Sadece at kayıp deyin. Çünkü gerçek bu. Ondan ötesi sizin yorumunuz ve verdiğiniz karar. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi, yoksa bir şans mı, bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez. Köylüler ihtiyar buna kahkahalarla gülmüşler. Ama aradan on beş gün geçmeden at bir gece ansızın dönmüş. Meğer çalınmamış, dağlara gitmiş kendi kendine, dönerken de vadideki on iki vahşi atı peşine takıp getirmiş. Bunu gören köylüler toplanıp ihtiyardan özür dilemişler. Babalık demişler. Sen haklı çıktın. Atının kaybolması bir talihsizlik değil, adeta bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir at sürün var. Karar vermek için gene acele ediyorsunuz, demiş ihtiyar. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Bilinen gerçek sadece bu. Ondan ötesinin ne getireceğini henüz bilmiyoruz. Bu daha başlangıç. Birinci cümlenin birinci kelimesini okur okumaz kitap hakkında nasıl fikir yürütebilirsiniz? Köylüler bu defa ihtiyarla dalga geçmemişler açıktan ama içlerinden bu herif sahiden gerzek diye geçirmişler.
Bir hafta geçmeden, vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş ve ayağını kırmış. Evin geçimini temin eden oğul şimdi uzun zaman yatakta kalacakmış. Köylüler gene gelmişler ihtiyara, bir kez daha haklı çıktın demişler. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha fakir, daha zavallı olacaksın demişler, ihtiyar, siz erken karar. Aslan bunu duyar da hiç durur mu? Hemen kurdun derisini yüzmüş, postuna sarınmış. Tilki kurdun başına giderek, başkalarına tuzak kurmaya kalkan, o tuzağa kendi düşer demiş. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dizimiz sekiz sezondan oluşuyor. Abone olmayı unutmayın. Bir gün ormanlar kralı aslan hastalanmış. Bütün hayvanlar birer birer gelip arslanın hatırını sormuşlar. Kurt bu fırsatı kaçırır mı? Hemen aslanın yanına koşup tilkiyi kötülemeye başlamış, sen hepimizin kralısın. Oysa tilkinin sana saygısı bile yok. Gelip hatırını bile sormadı. Bu sırada tilki de kapıdan kurdun dediklerini işitmiş. Aslan tilkiyi görünce çok kızmış. Öyle bir kükremiş ki yer gök titremiş. Ama kurnaz tilki hemen aslana dil dökmeye başlamış. Sevgili kralım. Hepsi sana hatır sormaya gelmiş ama bir tanesi de seni iyileştirmeye çalışmış mı? Ben gelmedim. Çünkü kapı kapı dolaşıp derdine çare arıyordum. Bunu duyan aslanın gözleri parlamış. Peki çare buldun mu? Diye sormuş. Kurnaz tilki gülmüş. Çare bir kurdu diri diri yüzüp postuna bürünmekmiş. Doktor öyle söylüyor. Köyün birinde bir yaşlı adam varmış. Çok fakirmiş. Ama kral bile onu kıskanırmış. Öyle dillere destan bir beyaz atı varmış ki. Kral at için ihtiyara neredeyse hazinesinin tamamını teklif etmiş ama adam satmaya yanaşmamış.
Bu at, sadece bir at değil benim için. Bir dost. İnsan dostunu hiç satar mı, dermiş hep. Bir sabah kalkmışlar ki, at yok. Köylü ihtiyarın başına toplanıp, seni ihtiyar bunak. Bu atı sana bırakmayacakları, çalacakları belliydi. Krala satsaydın, ömrünün sonuna kadar beyler gibi yaşardın. Şimdi ne paran var, ne de atın demişler. İhtiyar, karar vermek için acele etmeyin. Sadece at kayıp deyin. Çünkü gerçek bu. Ondan ötesi sizin yorumunuz ve verdiğiniz karar. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi, yoksa bir şans mı, bunu henüz bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz bir başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez. Köylüler ihtiyar buna kahkahalarla gülmüşler. Ama aradan on beş gün geçmeden at bir gece ansızın dönmüş. Meğer çalınmamış, dağlara gitmiş kendi kendine, dönerken de vadideki on iki vahşi atı peşine takıp getirmiş. Bunu gören köylüler toplanıp ihtiyardan özür dilemişler. Babalık demişler. Sen haklı çıktın. Atının kaybolması bir talihsizlik değil, adeta bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir at sürün var. Karar vermek için gene acele ediyorsunuz, demiş ihtiyar. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Bilinen gerçek sadece bu. Ondan ötesinin ne getireceğini henüz bilmiyoruz. Bu daha başlangıç. Birinci cümlenin birinci kelimesini okur okumaz kitap hakkında nasıl fikir yürütebilirsiniz? Köylüler bu defa ihtiyarla dalga geçmemişler açıktan ama içlerinden bu herif sahiden gerzek diye geçirmişler. Bir hafta geçmeden vahşi atları terbiye etmeye çalışan ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş ve ayağını kırmış. Evin geçimini temin eden oğul şimdi uzun zaman yatakta kalacakmış. Köylüler gene gelmişler ihtiyara, bir kez daha haklı çıktın demişler. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak.
Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha fakir, daha zavallı olacaksın demişler. İhtiyar, siz erken karar. Aslan bunu duyar da hiç durur mu? Hemen kurdun derisini yüzmüş, postuna sarınmış. Tilki kurdun başına giderek, başkalarına tuzak kurmaya kalkan, o tuzağa kendi düşer demiş. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dizimiz sekiz sezondan oluşuyor. Abone olmayı unutmayın. Bir gün ormanlar kralı aslan hastalanmış. Bütün hayvanlar birer birer gelip arslanın hatırını sormuşlar. Kurt bu fırsatı kaçırır mı? Hemen aslanın yanına koşup tilkiyi kötülemeye başlamış, sen hepimizin kralısın. Oysa tilkinin sana saygısı bile yok. Gelip hatırını bile sormadı. Bu sırada tilki de kapıdan kurdun dediklerini işitmiş. Aslan tilkiyi görünce çok kızmış. Öyle bir kükremiş ki yer gök titremiş. Ama kurnaz tilki hemen aslana dil dökmeye başlamış. Sevgili kralım. Hepsi sana hatır sormaya gelmiş ama bir tanesi de seni iyileştirmeye çalışmış mı? Ben gelmedim. Çünkü kapı kapı dolaşıp derdine çare arıyordum. Bunu duyan aslanın gözleri parlamış. Peki çare buldun mu? Diye sormuş. Kurnaz tilki gülmüş. Çare bir kurdu diri diri yüzüp postuna bürünmekmiş. Doktor öyle söylüyor. Köyün birinde bir yaşlı adam varmış. Çok fakirmiş. Ama kral bile onu kıskanırmış. Öyle dillere destan bir beyaz atı varmış ki. Kral at için ihtiyara nerede